Evet arkadaşlar, herkese merhaba. T Y T dil bilgisi konusunda yapılarına göre isimlerde kaldık. Yapılarına göre isimleri incelemeden önce kök nedir ona bir bakalım. Evet, kök dediğimiz şey kelime kökü. Bir tanımla başlayalım. Bir kelimenin anlamlı en küçük birimine kök denir. Peki bu e, kelimeyi okul olarak alalım. Okul kelimesinin en küçük birimi O'dur. Anlamlı mıdır? A, anlamlı. E, neden? E, sıfat olarak kullanıyoruz O'yu, zamir olarak kullanabiliyoruz. E, ok da olabilir o zaman. Okul kelimesinin kökü. Oku da olabilir. Hadi L'nin ya, e, yapım eki olduğunu, onu yeni bir şeye türettiğini anladık diyelim. Peki bunu nasıl karar vereceğiz? Evet, buna karar vermenin başka bir tanımla olabilmesi gerekiyor. O tanımı bir e, göz gezdirelim o tanıma. Bir kelimenin bütünüyle anlamlı en küçük birimine kök denir. Bütünüyle anlamlı. Bakın. Şimdi okun okulla hiçbir alakası yok. O işaret zamiri ya da işaret sıfatının e, okulla hiçbir alakası yok. O zaman bütünüyle anlamlı olması gerekiyorsa oku kelimesi okulla, yani okunan yerle alakası var. Demek ki ilk tanımımıza bir eksi koymamız, yeni gelen tanımımızda bütünüyle kelimesine dikkat ederek de ona bir artı vermemiz gerekiyor. Bu tanıma e, dikkat edelim. Tanımlar bizim sınavlarda e, en gizli anahtarlarımız. Evet, kök çeşitlerine baktığımızda isim ve fiil kökü olmak üzere iki tane kök çeşidimiz var ve bunları birbirinden ayırt edebilmek için mastar eklerini kullanıyoruz. Mastar eki neydi? Mak, mek. Peki hemen bir e, örnek kelime inceleyelim. Olgunluk. Evet, olgunluk kelimesine baktığımız zaman olgunluk e, bir birinin gösterdiği e, olgunluk diyoruz değil mi? Şimdi olgun, evet, yetişkin anlamında. İşte olmak, evet, bir şey yetişmiş, olmuş anlamında. Tamam. Peki ol. Ol kelimesine mak getirebiliyor muyuz? Az önce getirdik zaten. Fiil kökü. Bunu ne yapıyoruz? Hemen bu tarafa yolluyoruz. Şimdi bize sorularda eğer fiil, yani kökü soruyorsa bu kelimenin kökü fiildir. Ama bize soruda sözcük türü nedir diye soruyorlarsa o zaman şöyle bir daire içine alalım. Sözcük türü olarak isim dememiz gerekiyor buraya. Neden? Çünkü son aldığı yapım eki onu isim yapmış. En son aldığı yapım ekine bakarız. Çekim eki varsa atarız. Hadi onun da bir örneğini verelim. Güzelleşti.
Güzelleşti. Çekim ekini atmamızın sebebi o yapıda bir e, değişiklik yaratmaz. İsim ya da ismi fiile, fiili isme, e, fiili bir kez daha fiile çevirmez. Güzelleşti kelimesinde hemen çekim ekini atıyorum. E, güzelleşmek kelimesinin kökü güz müdür? Alakası yok. Değil mi? Bütünüyle anlamlı olacak. Güzel olsun. Evet, güzel kelimesi e, nedir? İsimdir. Güzelmek diye bir şey yok. İsim kökü. Hemen yolunu çiziyoruz. Güzelleşmek ise, yani leş ekini getirdiğimiz andan itibaren ise son yapım eki aldığı hal odur. O yüzden oraya da fiil deriz aslında. Yani bize kelimeyi sorsalardı, kelimenin türünü sorsalardı hemen fiil derdik. Bunu unutmayalım. Yani kelime türüyle kelime türüyle e, kökün türünü şuraya kelime yazalım çünkü karışacak. Kelime türüyle kelime diye şunu da hemen bir değiştirelim. Kelime türüyle kökün türünü e, birbirinden ayırt edebilelim. Sorularda önemli. Evet. Kökteş kök ortak kök demek. Sesteş kök eş sesli kök demek. Peki bunların örneklerine bakalım. Boya, kas, ekşi, yarış. Evet, hemen bir yarış kelimesini ele alalım. Mesela ee, çok güzel, çok güzel bir yarış izledim. Burada yarış müsabaka anlamında. Çocuklar yarıştı. Burada da bir eylem var farkındaysanız. Yani iki kelime e, yazıldığı, aynı yazılışı ama farklı anlamlara, e, e, farklı şeylere ifade ediyorlar. Peki anlamları farklı mı? Onu düzeltelim hemen. Anlamları farklı değil. Yarış dediğimiz müsabaka yarışmak eylemiyle yapılır. O zaman biz kökteş köke, yani ortak köke ne diyeceğiz? E, anlamca, anlamca ilişkili, ilişkilidir diyeceğiz. Mesela ekşi, bir şeyin ekşime eyleminden sonra adlandırdığımız şeydir. Mesela kas dediğimiz şey, bir de kasmak var değil mi? Kendimizi kasarız. E, kastığımızda zaten kaslarımızla yaparız bu eylemi. Onun da anlam ilişkisi bu şekilde. E, boyamak fiilini boya denilen nesneyle yaparız. Buradaki kökler, yani hem fiil hem isim olan durumlardır. Sesteş köke geldiğimizde hemen onun örneklerine bakalım. Kına diyoruz. Evet, birini yak, e, mesela elimize kına yakarız ya da işte e, kınamak eylemi vardır. İşte var kelimesi var. Hemen onun örneğini verelim. E, Ankara'ya Ankara'ya vardı. Burada varmak eylemi var. İşte e, dolapta e, domates Domates var. Burada ise bir şeyin var olma durumu, mevcut demek istiyoruz. Evet, ikisi aynı anlama gelmiyor yani. Mesela bir e, çağlamak var. E, gürül gürül ak- akmak. Bir de çağla dediğimiz hiçbir anlam ilişkisi yok. Çağla dediğimiz yediğimiz e, meyve var. E, bakıyoruz kazan. Bir kazanmak eylemi aklımıza geliyor. Bir de kazan. E, büyük büyük kazanlar işte içinde e, düğünlerde çorba kaynatılır falan ya da işte su kaynatılır falan. Evet, bunları düşündüğümüzde demek ki bunlar da ne? Anlam ilişkisi. Bunu da yukarıya yazalım. Karışmasın. Anlam ilişkisi yok. Evet, anlamca ilişkili değildir, anlam ilişkisi yoktur diyebiliriz. Yansıma kök dediğimizde doğadan çıkan seslerin taklit edilmesidir. Yani çat, pat, hav bunlar isimdir aslında ama biz bunu e, cümlede kullanırken nasıl söylüyoruz? E, sıkıntıdan patladım. Burada eyleme dönüştürdük. Yani aldıkları ekle yansıma kökler, kökler sabit kalır ama aldıkları ekle değiş, değişebilirler. İşte köpek havladı, e, duvar çatladı gibi durumlar olabilir. Evet, şimdi kökü karıştırılan bazı kelimelere gelelim. Ağarmak kelimesi, ağarmak kelimesi beyazlaşmaktır. Ak kelimesinden gelir. Ak da beyazın eş anlamlısıdır biliyorsunuz. Evet, gözlemci kelimesi biz gözlemi, gözlemci e, gözlemi neyle yapar? Gözle. Anlam ilişkisi vardır. Bunu unutmayalım. Gözle yapar. Evet, çevre kelimesi çevirmek. Çevirmek, bir şeyin etrafını e, dolanmak anlamında kullanılır. Bu çok sık karşımıza çıkıyor. Aldanmayalım. Yalnız kelimesi yalından geliyor. Yalnız, sade, tek demek. E, yalından geliyor. Tek kalmak, değil mi? E, yanlış kelimesi yanılmaktan geliyor. Yanılmak. Evet, bunu da unutmayalım. E, büyük kelimesi büyümekten geliyor. En fazla karışanlardan biri de bu olsa gerek. Evet, soğuk kelimesi, evet bu da çok karışıyor. Soğumaktan geliyor. Ilık kelimesi de mesela ılımaktan geliyor. Onu örnek olarak verdik mi? Düşünce kelimesi düşten geliyor. Ama düşmek değil, düş, hayal. Düşüncelerimiz de birer e, hayaldir. Ondan sonra biz onları kurgularız değil mi? Düşten düşünmek, düşünmekten düşünce. Evet, ilerliyor kelimesi. İlerliyor kelimesi ileriden geliyor. Bunu da unutmayalım. İleri, orada bir ünlü düşmesi olmuş. Bitki kelimesi, evet, otlar biter deriz biz. Bitmekten geliyor. Yani çıkmak. E, buralar he, e, burada hiçbir şey yoktu ama son bir yıldır ot bitiyor. Ot bitiyor ne demek? Ot çıkıyor anlamında. Kavşak e, kavuşmaktan geliyor.
Yani yollar birbirine kavuşuyor kavşaklarda biliyorsunuz. Birkaç yolun kavuştuğu yerdir kavşak. E, kızartma kelimesi, bakın burada çok şaşıracaksınız. Kızmaktan geliyor. Kızmak. Yani bir yağın kızması onun ısınması anlamına geliyor. Burada da o anlamda kullanılıyor. Evet, kökleri anlattıktan sonra gönül rahatlığıyla bundan sonraki videomuzda yapısına göre isimleri işleyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.